Bugün senin için Borsa İstanbul'da bayağı konuşulan bir bilançoyu masaya yatırıyoruz diyelim.
Evet.
Elimizdeki kaynak, finansal analizleriyle tanınan @BistBilanço isimli bir sosyal medya hesabı, Pegasus Hava Yolları'nı yani PGSUS'u incelemiş ve özellikle de 2025'in ilk 9 aylık performansına odaklanmış.
Hı hı. Evet, kaynak iddialı bir giriş yapmış aslında. Pegasus'un bu dönemini direkt agresif büyüme vakası olarak tanımlıyor.
Vay!
Ki rakamlara ilk bakınca da bu tanım pek de haksız sayılmaz gibi duruyor. Öz kaynaklar, varlıklar, ciddi artışlar var.
Kesinlikle öyle. Yani düşünsene, sadece 9 ayda ana ortaklığa ait öz kaynaklar %50'nin üzerinde artıyor. 75 milyar TL'den 112 milyar TL'ye çıkıyor. Bu her zaman görülen bir şey değil.
Değil, değil.
İnsan hemen nasıl oldu bu diye soruyor tabii.
Sadece öz kaynakta bir düşkeli, bilanço büyüklüğü de yani toplam varlıklar da aynı hızla gitmiş. Orada 105 milyar TL gibi devasa bir artıştan bahsediyoruz.
105 milyar.
Evet ve şirketin toplam varlıkları bu 9 ayın sonunda 388 milyar TL'ye dayanmış. Neredeyse 400 milyar TL'lik bir bilanço artık bu.
İşte bizim de amacımız tam olarak bu zaten. Rakamların biraz arkasına bakmak. Bu baş döndürücü büyümenin motoru ne? Bu 105 milyar TL'lik varlık artışı nasıl geldi? Şirket ne yaptı da finansal tablolara böyle yansıdı?
Hı hı.
Ve tabii bu agresifliğin içindeki denge ne? O bilanço gerçeği dedikleri şey ne? Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Peki ilk soru şu. Bu 105 milyar TL'lik muazzam varlık artışının ana sebebine, analiz nereye işaret ediyor?
Analizin cevabı çok net. Yatırım. Yani şirket operasyonel kapasitesini büyütmek için resmen gaza basmış görünüyor.
Yatırım.
Evet, bu 105 milyar TL'lik toplam varlık artışının çok çok büyük bir kısmı, yani tam 90 milyar TL'si, şirketin uzun vadeli varlıkları dediğimiz duran varlıklardaki artıştan geliyor.
Vay, 90 milyar TL duran varlık yatırımı. Hem de 9 ay gibi kısa bir sürede. Bu gerçekten çok iddialı. Yani bu bize şunu mu anlatıyor? Sadece günü kurtarmak değil, geleceğe dönük ciddi bir kapasite artışı hedefleniyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Toplam duran varlıklar zaten 213 milyardan 303 milyar TL'ye çıkmış. Bu rakamlar şirketin sadece bugünü değil, yarını da planladığını, uzun vadeli potansiyeline yatırım yaptığını gösteriyor.
Ki havacılık gibi bir sektörde bu çok kritik değil mi? Ölçek önemli.
Aynen öyle.
Rekabet yoğun, ölçek ekonomisi çalışıyor, bu tür büyük yatırımlar stratejik. Ama asıl ilginç olan bu 90 milyarlık yatırımın içinde ne olduğu.
Evet, orası önemli. Bu 90 milyarlık dev yatırımın aslan payı nereden gelmiş? Analiz galiba filoya işaret ediyor, değil mi?
Tam üstüne bastın. Analizdeki en kritik kalemlerden biri kullanım hakkı varlıkları. Bu kalem tek başına 9 ayda tam 60 milyar TL artmış.
60 milyar.
Evet, 153 milyar TL'den 213 milyar TL'ye fırlamış. Yani düşünsene, duran varlıklardaki 90 milyarlık artışın 3'te 2'si sadece bu kalemden.
Peki ne bu kullanım hakkı varlıkları? Tam olarak neyi ifade ediyor?
Bunlar temel olarak şirketin uzun vadeli kiralama anlaşmalarıyla filosuna kattığı uçakları temsil ediyor bilançoda.
Anladım. Yani şirketin kendi malı olan değil de uzun süreli kiraladığı uçaklar bunlar.
Aynen.
Ve 60 milyar TL'lik artış da ya filoya çok sayıda yeni uçak katıldığını ya da belki daha pahalı yeni nesil uçakların kiralandığını gösteriyor. Büyümenin lokomotifi filo olmuş yani.
Tam olarak öyle, havacılıkta oyunun kurallarını büyük ölçüde filo belirliyor. Daha çok uçak demek, potansiyel olarak daha fazla hat, daha fazla yolcu demek. Pegasus'un bu agresif hamlesi büyüme stratejisinin tam merkezinde duruyor.
Ama burada bir detay daha var. Ona birazdan finansman tarafında döneceğiz. Bu varlıkların bir de karşı bacağı var bilançoda.
Tamamdır. Filoyu anladık, 60 milyar oradan, geriye kaldı yaklaşık 30 milyar TL'lik bir duran varlık artışı. O nereden geliyor? Sadece uçak mı kiralamışlar?
Hayır, sadece uçak değil. Analiz orada da bir başka kaleme dikkat çekiyor. Maddi duran varlıklar.
Maddi duran varlıklar.
Evet, bu kalemde de şirketin sahip olduğu binalar, yer ekipmanları, makineler falan yer alıyor. İşte bu kalemde 9 ayda 17,3 milyar TL'den 25,3 milyar TL'ye yükselmiş. Yani burada da bir 8 milyar TL'lik artış söz konusu. Bu da aslında önemli bir detay. Demek ki olay sadece uçak sayısını arttırmak değil, o uçakları destekleyecek yer hizmetleri, belki bakım tesisleri, ofisler gibi altyapı yatırımları da devam ediyor. Bütünleşik bir büyüme var gibi.
Kesinlikle. Sadece havada değil, yerde de kapasite arttırılıyor anlaşılan. Bu da operasyonel verimlilik için, sürdürülebilirlik için önemli tabii. Yani toplamda o 90 milyar TL'lik duran varlık yatırımı, şirketin geleceğe ne kadar odaklandığını net biçimde gösteriyor.
Pekala, yatırım tarafı tamam. Şimdi gelelim işin belki de en merak edilen kısmına, finansman. Bu 90 milyar TL'lik devasa duran varlık yatırımı, yani filo genişlemesi, diğer altyapı yatırımları, bunlar nasıl finanse edildi? Şirket bu kadar büyük bir parayı nereden buldu? Analiz ne diyor bu konuda?
Analizin tespiti bu noktada çok net ve tek kelimeyle özetlenebilir aslında: borçlanma.
Borçlanma.
Evet, özellikle şirketin uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda Toplam uzun vadeli yükümlülükler kaleminin 200 milyar TL sınırına dayandığını görüyoruz. Bu gerçekten çok ama çok büyük bir rakam.
200 milyar TL uzun vadeli borç. Bu şirketin toplam varlıklarının yarısından fazlası demek neredeyse. Korkutucu biraz. Peki bu borcun yapısı nasıl? Hepsi banka kredisi mi bunların?
İşte burası çok ilginç ve az önce konuştuğumuz kullanım hakkı varlıklarıyla direkt bağlantılı.
Hı hı.
Analizin altını çizdiği kritik nokta şu, bu yaklaşık 200 milyar TL'lik uzun vadeli yükümlülüğün neredeyse tamamı, yani tam 160 milyar TL'lik devasa bir kısmı uzun vadeli kiralama yükümlülüklerinden oluşuyor.
Ah, yani o kiraladıkları, varlık olarak yazdıkları uçakların bilançodaki diğer yüzü bu aslında. Ödeme taahhüdünü de borç yazıyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Modern muhasebe standartları, işte IFRS 16 falan bunu gerektiriyor zaten. Uzun vadeli bir varlık kiraladığında o varlığı kullanma hakkını bilançonun aktif tarafına yazıyorsun, kullanım hakkı varlığı olarak.
Evet.
Ama aynı zamanda o kiralama için gelecekte yapacağın bütün ödemelerin bugünkü değerini de bilançonun pasif tarafına, yani borçlar tarafına kiralama yükümlülüğü olarak kaydediyorsun. Yani kaynakta dendiği gibi varlık al, borç yaz prensibi tam olarak bu.
Anladım.
Dolayısıyla Pegasus'un bilançosundaki bu devasa uzun vadeli borcun ana kaynağı banka kredileri değil, daha çok filo genişlemesi için yapılan uzun vadeli uçak kiralama anlaşmaları. Bu da finansman stratejisinin ne kadar kiralamaya dayandığını gösteriyor.
Bu çok önemli bir ayrım gerçekten. Yani evet, borçluluk yüksek ama bunun çok büyük bir kısmı operasyonel bir gereklilik olan uçak kiralamalarından geliyor. Peki şirketin kısa vadeli durumu ne alemde? Yani günlük operasyonlar bu büyümeden nasıl etkilenmiş? Kısa vadeli borçlarda durum ne?
Kısa vadeli tarafta da operasyonel hacmin arttığına dair net işaretler var. Mesela şirketin tedarikçilerine olan borçlarını gösteren ticari borçlar kalemi var ya, o kalem 9 ayda neredeyse ikiye katlanmış.
Evet.
7.9 milyar TL'den 14.5 milyar TL'ye fırlamış.
Bu genelde iyiye işaret diye bilinir, değil mi? Yani faaliyetler artıyor, daha çok mal hizmet alınıyor, dolayısıyla borç da artıyor.
Genellikle evet, yani artan ticari borçlar, artan iş hacminin, operasyonel hareketliliğin bir göstergesi olabilir. Daha fazla uçuş yapıyorsan daha çok yakıt alırsın, daha çok yer hizmeti kullanırsın, bunlar ticari borçları arttırır.
Tabii vadesinde ödeyebilmek şartıyla.
Elbette. Orası kritik. Genel resme baktığımızda toplam kısa vadeli yükümlülükler de 54 milyar TL'den 74 milyar TL'ye çıkmış.
Bu da bize şirketin kısa vadeli operasyonlarının da büyümeye paralel şekilde genişlediğini gösteriyor.
Anlıyorum. Yani hem uzun vadeli yatırımlar büyümüş, hem kısa vadeli operasyonlar hacim kazanmış. Buna paralel olarak da hem uzun vadeli borçlar, özellikle kiralama kaynaklı, hem de kısa vadeli borçlar artmış. Şimdi dışarıdan bakan biri için bu kadar yüksek bir borçluluk, hele ki o 200 milyar TL'lik uzun vadeli yükümlülük ister istemez bir risk algısı yaratıyor. Yani şirket bu kadar yükün altından nasıl kalkacak? İşte sanırım kaynakta bahsedilen bilanço gerçeği burada devreye giriyor, değil mi? Analiz bu riski nasıl yorumluyor?
Tam olarak öyle. Yüksek borçluluk özellikle havacılık gibi sermaye yoğun ve iniş çıkışları bol olan sektörlerde her zaman dikkat edilmesi gereken bir konu. Ama finansal analiz sadece tek bir rakama bakarak yapılmaz biliyorsun, resmin bütününe yani bilançonun diğer öğelerine de bakmak lazım.
Doğru.
İşte analizin bilanço gerçeği diye vurguladığı ve dengeleyici unsurlar olarak öne çıkardığı iki tane çok önemli nokta var. Bunlardan ilki şirketin likidite durumu, yani nakit gücü.
Nakit pozisyonu. Kasadaki para yani.
Aynen. Şirket bu kadar devasa yatırım yapmış, 200 milyar TL gibi bir uzun vadeli yükümlülük altına girmiş ama buna rağmen bilançosundaki nakit ve nakit benzerleri kalemini yani kasasındaki ve bankadaki hazır parasını 50 milyar TL'nin üzerinde tutmayı başarmış. Bu çok önemli bir tampon.
50 milyar TL nakit. Bu kısa vadeli yükümlülükler 74 milyar TL'ydi. Onun önemli bir kısmını karşılıyor. Bu neden bu kadar kritik peki?
Çünkü havacılık sektörü ani şoklara çok açık bir sektör. İşte yakıt fiyatları fırlar, jeopolitik bir kriz çıkar, talep aniden düşer. Böyle durumlarda güçlü bir nakit pozisyonu şirkete nefes aldırır.
Anladım.
Operasyonel esneklik sağlar ve en önemlisi kısa vadeli borçlarını ödeme güvencesi verir. Yani evet, borçluluk yüksek ama analiz diyor ki şirketin kasası da bayağı sağlam duruyor. Bu risk algısını ciddi şekilde dengeleyen bir faktör.
Tamam, bu ilk dengeleyici unsur, nakit gücü. Peki ya ikincisi? Sanırım o da en başta konuştuğumuz o inanılmaz öz kaynak artışı. Bilanço gerçeğinin asıl sırrı orada mı acaba?
İşte analizin asıl vurguyu yaptığı ve bilanço gerçeğinin temelini oluşturan nokta tam da burası. Pegasus bütün bu agresif filo yatırımını yapıyor, bunu finanse etmek için büyük ölçüde kiralama kaynaklı borçlanıyor ama aynı anda yani eş zamanlı olarak kendi net varlığını yani ana ortaklığa ait öz kaynaklarını 75 milyar TL'den alıp 112 milyar TL'ye çıkarmayı başarmış.
%50'nin üzerinde bir büyüme.
Evet, %50'nin üzerinde reel bir büyüme bu öz kaynakta.
Bu gerçekten çok ilginç bir denge. Yani bir tarafta borçlar tavan yapıyor, diğer tarafta şirketin net değeri, öz kaynakları rekor kırıyor. Normalde yüksek borçlanmanın öz kaynağı biraz baskılaması beklenir sanki. Bu nasıl mümkün olmuş?
İşte bu durum muhtemelen şirketin borçlanarak yaptığı yatırımlardan çok ciddi bir değer yarattığını gösteriyor.
Yani kiralanan o yeni uçaklar ve diğer yatırımlar o kadar karlı bir şekilde operasyona sokulmuş ki yaratılan karlar o büyük borç yüküne rağmen şirketin net varlığını yani öz kaynaklarını çok güçlü bir şekilde arttırmayı başarmış.
Anladım.
Bu agresif büyüme stratejisinin en azından bu 9 aylık dönem için konuşursak sadece bilançonun boyutunu değil, aynı zamanda şirketin finansal sağlığını ve kendi servetini de arttırdığını gösteriyor. Yani borcun karşılığında yaratılan değer, borcun riskini şimdilik diyelim, dengeliyor gibi bir yorum yapılabilir. Analiz de zaten fiyattan çok bu temel dinamiğe, bu dengeye odaklanmış.
O zaman durumu bir toparlayalım, anladığımdan emin olmak için. Karşımızda 9 ay gibi kısa bir sürede varlıklarını 105 milyar TL gibi muazzam bir rakamla artıran bir Pegasus var.
Evet.
Bu artışın ana motoru 90 milyar TL'lik duran varlık yatırımı olmuş.
Aynen. Ve bu 90 milyarlık yatırımın da kalbinde 60 milyar TL'lik artışla filo genişlemesi, yani uzun vadeli kiralanan uçaklar, o kullanım hakkı varlıkları dediğimiz kalem yatıyor.
Tamam. Bu devasa yatırımın finansmanı ise büyük ölçüde uzun vadeli yükümlülüklerle sağlanmış. Toplamda 200 milyar TL'ye dayanan bu borcun da aslan payını 160 milyar TL ile yine bu kiralanan uçaklara ilişkin gelecekteki ödeme taahhütleri, yani kiralama yükümlülükleri oluşturuyor.
Aynen öyle. Ama madalyonun diğer yüzünde, yani bilanço gerçeği tarafında, bu yüksek borçluluğu dengeleyen iki tane çok güçlü unsur görüyoruz. Birincisi, 50 milyar TL'nin üzerinde tutulan sağlam bir nakit pozisyonu.
Evet.
İkincisi ve belki de en çarpıcısı, tüm bu borçlanmaya rağmen %50'nin üzerinde artarak 112 milyar TL gibi rekor bir seviyeye ulaşan ana ortaklığa ait öz kaynaklar.
Çok net anlaşıldı. Analiz, hisse fiyatı ne olur ne olmaz demeden bu temel bilanço dinamiklerine, yani şirketin bu agresif büyümeyi nasıl yönettiğine ve finansal gücünü nasıl koruyabildiğine odaklanıyor. Agresif yatırım, yüksek kiralama borcu ama aynı zamanda güçlü nakit ve rekor öz kaynak. Hakikaten üzerinde düşünmeye değer bir finansal yapı ortaya çıkmış.
Kesinlikle. Şirketin bir yandan hani risk alarak bu kadar hızlı büyümesi, diğer yandan da finansal tamponlarını yani nakit ve öz kaynağını da güçlendirmeyi başarması en azından bu 9 aylık periyot için bakıldığında dikkat çekici bir başarı olarak okunabilir. Tabii bu dediğin gibi sadece belirli bir döneme ait bir fotoğraf. Zamanla nasıl evrilecek onu görmek lazım.
Evet, bu analiz bize çok şey anlattı ama aynı zamanda kafamızda yeni sorular da uyandırdı açıkçası.
Bu kadar hızlı ve büyük ölçüde kiralama yükümlülükleriyle finanse edilen bu agresif büyüme modeli uzun vadede ne kadar sürdürülebilir?
Hı. Özellikle havacılık gibi dışsal faktörlere, işte petrol fiyatları, kur dalgalanmaları, küresel krizler, rekabet vesaire. Bu kadar açık bir sektörde bu yüksek borçluluk oranı olası türbülanslara karşı şirketi ne kadar dayanıklı kılar?
İşte bu aslında üzerinde en çok durulması gereken kilit soru bu. Analizin ortaya koyduğu o mevcut güçlü nakit pozisyonu ve rekor seviyedeki öz kaynaklar gelecekteki olası fırtınalara karşı yeterli bir kalkan olabilir mi?
Evet. Yoksa bu agresif stratejinin riskleri ekonomik rüzgarlar tersine döndüğünde daha bu belirgin hale gelir. Bu modelin uzun vadeli performansı sadece Pegasus için değil, belki benzer stratejiler izleyen başka şirketler için de önemli dersler içerecektir. Senin için de belki şu dengeyi ve sürdürülebilirliği düşünmek ilginç bir zihin egzersizi olabilir. Büyüme hırsıyla finansal sağlamlık arasındaki bu hassas ipte yürümek nereye kadar mümkün? Bu kesinlikle takipte kalınması gereken bir finansal hikaye gibi duruyor.